Rabbimiz, nur saçacak rahmet bulutlarını gönder. Bizleri karanlıklardan nura çıkar. Hepimize adil olmamızı nasip et. Hayra ve iyiliğe muvaffak eyle bizi. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inni es'elüke bi esmaike ya adlu ya Allah. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü senalar alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatü selam Efendimiz Muhammed'in ve âli ashabının tamamının üzerine olsun. Ey kendinde heva meyli olmayan, hükmünde doğruluktan ayrılmayan, son derece adaletli olan, her hükmünü hak ve adaletle yerine getiren Allah'ım, yalnız sana sığınıyor ve sana güveniyoruz. Yalnız senden yardım ve rahmet niyaz ediyoruz. Sana El-Adl isminle dua ediyoruz. Dualarımızı en güzel şekilde kabul eyle. Amin. Ey yerinde isteklere, haklı arzulara mutlaka cevap veren Rabbim! Zorda kalmışların imdadına, çaresiz kalmışların feryadına yetişen sensin. Senin adaletin sayesindeki zalimler zulmüyle kalmaz, mazlumların ahları zayi olmaz. Sensin zulme uğrayanların dayanağı, sensin mahzun kalplerin sığınağı. Senin adaletindir sığındığımız, senin nizamındır güvendiğimiz. Nefsimize zulmetmekten koru bizi. Adaletine razı eyle nefsimizi. Eğrilmekten koru kalbimizi. Hoşnutluğuna göre güçlendir bizi. Mizanında güzel eyle akıbetimizi. Kolay eyle sorgu sualimizi. Zulmetmekten uzak eyle bizi. Zulme uğramaktan koru bizi. Allah'ım, En'am suresi 115. ayeti kerimede şöyle buyuruyorsun. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ.
Rabbinin kelimesi, haberleri, ahkamı ve vaadi doğruluk ve adalet bakımından tamamlanmıştır. Onun kelimelerini değiştirecek yoktur. O, her şeyi işiten ve bilendir. Ey darda kalanların, çaresizlerin, mazlumların sahibi! Ey hesap gününün sahibi! Ey sözlerin en doğrusunu söyleyen Rabbimiz! Mutlak adalet sahibi yalnız sensin. Bütün hükümlerin doğrudur. Bütün sözlerin gerçektir. Adl adınla yardım et bize. Adl adınla adil olmamızı nasip eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, adaletli davrananlar Allah katında Rahman'ın sağındaki nurdan minberler üzerindedir. Allah'ın iki eli de sağdadır. Onlar hükümlerinde ve ailelerinde başta bulundukları sürece adil davrananlardır. Rabbimiz, doğru sözlü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nurdan minberlerle müjdelediği kullarından eyle bizi. Adil olmamızı nasip et hepimize. Hayra ve iyiliğe muvaffak eyle bizi. Verdiğin ihsanından, vermediğin adaletindendir ya Rab. Bizi adaletine rıza gösterenlerden eyle. Yoluna baş eğenlerden, sana secde edenlerden eyle Rabbimiz. Allah'ım, Yunus Suresi 108 ve 109. ayeti kerimelerde şöyle buyuruyorsun. Ey Resulüm de ki, ey insanlar! Muhakkak ki Rabbinizden size hak, Kur'an ve peygamber geldi. Artık her kim hidayeti kabul ederse, şüphesiz ki kendisi için hidayete ermiş olur. Her kim de dalalete düşerse, şüphesiz ki kendi aleyhine dalalete düşmüş olur. Ben sizin üzerinize vekil değilim, sadece tebliğ ile görevliyim. Ey Resulüm! Sana nazil olan vahye tabi ol ve Allah'ın hükmü gelinceye kadar sabret. O, hüküm verenlerin en hayırlısıdır. Allah'ım, kararın doğru, hükmün adildir. Senden ihsanını ve keremini isteriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle şahitlik ederiz sana. Benim hakkımdaki yargın işte o adalettir. Allah'ım, hakkımızdaki hükmüne baş eğenlerden eyle bizi. Bizi isyandan muhafaza buyur.
Rabbimiz bizi senin için adaleti ayakta tutanlardan eyle. Adaletten ayırma bizi. Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Sana iman ettik Rabbimiz. Zulme karşı dimdik duranlardan eyle bizi. Bizi adaleti tesis etmek için canını verenlerle bir tut ve canımızı senin adil dinine yardım ederken al. Ey güneşi ve ayı en adil şekliyle semaya yerleştiren Allah'ım! Ey en adil şekliyle geceyi ve gündüzü birbiri ardı sıra çeviren Allah'ım! Ey damarlardaki kanı en adil şekliyle dolaştıran Allah'ım! Zenginlik ve fakirlik senin adaletindendir. Senin adaletindendir hastalık ve sağlık. Af ve ceza senin adaletindendir. Senin adaletindendir hayat ve ölüm. Ne hükmün varsa üzerimizde senin adaletindendir Rabbim. Mülk senindir. Mülkünde mutlak adalet sağlayan yalnız sensin. Rabbimiz bize helalinden bol rızık ihsan eyle. Bize sağlık ve afiyet ihsan eyle. Hastalıklardan bizi koru. Bizi affettiğin kulların arasına al. Sen haksın Allah'ım, sen hakimsin, yegane adil sensin Allah'ım. Adl adınla adaleti gözetenlerden kıl bizi. Hak yolundan ayırma bizi Adl adınla. Sen mazlumların ahını duyansın Allah'ım. Perde yoktur mazlumla senin aranda. Adl adın tecelli etsin ruhumuzda. Bizi mazlumların ahından koru Allah'ım Adl adınla. Bize son nefesimizde Rabbimiz adaletinle muamele eyle. Bizi mağfiret ettiğin kulların arasına al. Bizi ateşin azabından koru. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbimiz dünyada da bize iyilik ve güzellik ver, ahirette de iyilik ve güzellik ver ve bizi ateşin azabından koru. Ey iman edenlerin Mevlası! İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Müslümanları hakkıyla dinlerine sarılan ve onda sebat edenlerden eyle. Hakikati inkar eden zalimleri ıslah eyle. Zulüm içerisinde bulunanları helak eyle.
Bu dini gece ve gündüzün olduğu her yere ulaştır. Bütün kanayan yaraları sil Allah'ım. Küfrün belini kır Allah'ım. Nur ve ışık saçacak rahmet bulutlarını gönder Allah'ım. Bizleri karanlıklardan nura çıkar. Sana ettiğimiz niyazları ve duaları boş çevirme. Peygamberimizin sünnetini terk edenlerden eyleme. Bizi sana hiçbir şeyi ortak koşmadan ölenlerden eyle. Hesapsız veya kolay bir hesapla cennetine aldığın müminlerden eyle. Amin, amin, amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın El-Adl ismiyle yapmış olduğum duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.